Selamünaleyküm arkadaşlar. Hamit hoş geldin. Hamit gel buraya.
Hoş buldum usta.
Aracımızın merkezi sarıktı arkadaşlar. Merkezimizi tamir ettik. Evet, gördüğünüz gibi önceden bırakmıyordu. Balatamızı arkadaşlar el frende, soğuklarda el freni çekilmenin cezaları bunlar. Bak yanmış. El freni bırakmamış. Kızarmış resmen. Görsen Hamit şöyle. Kızarmış kızarmış. Balatayı eritmiş. Bak bu, bu kalın, bu ince. Neden bu kalın, bu neden ince? Gel Hamit buraya. Şu pimi görüyorsunuz arkadaşlar. Frene bastığınızda bu böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Frende böyle oluyor bu. Bıraktığı zaman geri geliyor. Bunda sarmış arkadaşlar. Tamamen sarmış. Sardığı için pim basık kalıyor. Merkez sıkıyor zaten. El fren telimizi görse tamamen kilitlemiş. Dedim ya size arkadaşlar. Donlarda el freni çekmeyelim. Ya masraf ne derseniz. Şu merkez arkadaşlar orijinal boş bir küsür. Bir küsür. Balatalar yanmış. El fren teli gitmiş. Pimler sarmış. Ha, diyorsunuz tepki gösterenler var arkadaşlar. El freni donda niye çekmeyelim el frenini soğuklarda diye. Bu araba çekmiş tahminim biraz yatmış. Yattı mı Suat abi bu araba?
Çalışmadı birkaç ay.
Çalışmadı. Çalışmayınca da ee, Suat abi de göster. Çalışmayınca da ee, şey yaptı. El freni çekik kaldı.
Aynen.
Kalınca da bıraktım, bırakmadı.
Aynen.
Ve ondan sonra fren de boşaldı. El freni de sardı. Gel Hamit. Hamit gel. E arkadaşlar el fren teli değişeceğiz. Üstteki pimimizi alıştırdık. Şimdi alttaki pimimiz tamamen sarmış. Hiç oynamıyor. Bunu çıkartacağız, yağlayacağız. Aynı bu şekilde çalışması gerekiyor. Frene bastığında gidip gelmesi lazım. Gidip gelmesi lazım. Bak pozisyon bu. Ama bu maalesef sarmış. İşte arkadaşlar. Yani uzun süre el freni soğuklarda, donlarda çekilmenin ufak bir cezası. Hayırlı izlemeler. Allah'a emanet olun.